Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle şu zehirli cips öyle bir şey vardı ya. Ondan oynuyoruz bakın. Çok bir şeyimiz yoktu. Kardeşim de acıya karşı. Siz şöyle acılı cipsimiz burada.
Hadi.
Görüyorsunuz. Çok acı yok aslında da neyse. İkini sen çevir. 4 çıktı galiba. Bakın 4 evet. 4 tane yiyeceksin şimdi.
Hı hı. Öyle miymiş
Ye bir tane. Ye işte. Hadi hızlı ol.
Tamam tamam.
Şimdi bir tane de ben çeviriyorum. 3 çıktı. Hatta bakın istiyorsanız.
Abi inşallah sana kalır ya ben. Şu an bile ağzım yanıyor.
Ay ben bunlar da acı biraz.
Hı.
Yok. Ama
Kaç çıktı?
3 çıktı arkadaşlar.
Hı, sana kalsın ya.
3 ekranda.
Hı?
Bir tane daha. Son 5 çıkarsa bitmiş ama. Ha, 4 çıkarsa pardon.
Ben nasıl-
Hayır bende lan sıra. Bu ne?
Hayır, hayır, Hayır.
1 çıktı.
Bana kalmasın.
3 çıkarsa bitti. 5 çıktı. Çeviriyor.
Teyze.
Gel.
Gel azıcık gel.
Ya.
Bir uyuyacağım.
1 çıktı arkadaşlar.
Yok yok, uyku yok. Siz gidin, ben gelirim bahçenize.
6 çıktı, çevir.
Oğlum ben onu yersem giderim.
4 çıktı.
Hadi gel. İki
Hadi artık. 3. Al çevir.
Hayır.
4 çıktı.
4 4 4 4 2 sandım. Yes! İşte bu.
Tamam başlamıyor.
İşte bu.
Minnacık parçası sayılmaz. Ya, acılı cips.
Yerlere dökmeyin ha.
Be.
Acı mı?
Hı hı. Kafama da dökerim de neyse. Hatta arkadaşlar bunu. Ben gaza geldim.
Ay bak.
Dur dur dur. Ama.